Diyarbakır Valiliğinden yapılan açıklamada ele geçirilen esrarın muhafazaya alındığı belirtildi. Açıklamada, Diyarbakır İl Jandarma Komutanlığı'nca bölücü terör örgütüyle yasa dışı uyuşturucu üretimi ve ticareti yapanlar arasında var olan bağı somut delillerle ortaya koymak, operasyon bölgesi içerisinde saklanan uyuşturucu maddeleri ve bunları gizleyenleri bularak adalete teslim etmek maksadıyla Lice ilçesinde icra edilen operasyon başarıyla tamamlanmıştır. İcra edilen operasyon neticesinde yüz on altı kilogram esrar maddesi, bir adet ruhsatsız tabanca ve bir adet av tüfeği ele geçirilmiştir. Uyuşturucu madde imal ve ticaretiyle yasa dışı ekim suçlarından aranan yedi şüpheli Cumhuriyet Başsavcılığına sevk edilmiştir. Ele geçirilen uyuşturucu maddeler ve diğer suç unsuru malzemeler muhafaza altına alınmıştır denildi.